Evet Jülide teyze. Anahtar doğalgaz saatinin altında. Merak etme, güvenilir yerdir. Ozan orada kimse aramaz. Sonuna kadar Ozan kardeşimin yanındayım. Sen de içini ferah tut. Eğer bir şey olursa haberdar edersin. Ah be Ozan. Aşk için yanmak kaderimize varmış. Dayan koçum dayan. Hepsi düzelecek.
Bizi sen mecbur ettin bu duruma. Güzellikle söyledim, anlamadın. Yapacak bir şey yok. Bundan sonra yazmaz yok ha. Ben varım ben.
Eylül işim biraz uzadı. Son trene yetişmeye çalışacağım. Yetişemezsem sabah geleceğim. Seni merak ettim. Beni ara.
Merak etme, çok iyi. Birazdan uyurum.
Hala dargın mıyız?
Yağız Bey, makine yine arıza yaptı. Yine kırmızı kod hatası veriyor, daha seri veriyor.
Hala kaçak devam ediyor olabilir.
Tanem. Kalk hadi. Kalk evimize gidelim. Bak üşüyeceksin burada. İyi madem. Kendini ne zaman iyi hissedersen o zaman gel. Tamam mı? Bekliyorum evimizde. Ha. Bu arada polise falan haber verirsen mahvederim.
Bak bu darp raporu. Burada da benim adım yazıyor. Eğer polise gidip beni ispiyonlarsan ben de bunu polise gösteririm. Beni bu hale Yağız getirdi derim. Öldürmeye tam teşebbüsten şöyle güzel bir yatar. Tamam mı? Anlaştık mı güzelim? Hadi bakalım.